Çocuğun bir tanesi sokağın ortasına böyle bir şeyler çiziyor. Ev yapıyor. Hani böyle kumun üzerine ev yaparız ya, tek katlı böyle girişi olan ev, kenarlarını ağaç falan yapıyor. Bunu izleyen karı koca bakarlar çocuğa, gülümserler. Kadıncağız gider çocuğun yanına. Evladım, ne yapıyorsun sen buraya? Teyze der, cennette villa yapıyorum, villa satıyorum. Evladım, kaça satıyorsun bunu? İşte o zamanın parasıyla bir ekmek alacak para diyelim. Bir dinara satıyorum efendim. Kadıncağız çıkarır, çocuğa verir. Tamam evladım, bunu ben aldım, bu evi ben aldım cennette der. Çocuk sevinir, güle, oynaya gider evine. O gece bir rüya görür kocası. Hanım cennette villada, adama cennet yok, nasip yok. Eyvah der, ben ne yaptım, nerede neyi kaybettim acaba?